Size bir şey söyleyeyim. Benim kalbim kanun tanımıyor. Burada, o zavallının bir günahkar olmasının müsebbibi kendileri, onu cezalandırın. Günahsız eşini evden kovmuş. Oğlunu batakhanelere atmıştır. Onun böyle bir serseri olmasında...
Yakalayamadık. Duvardan atladı gitti. Dur!
Raci, Raci!
Ne istiyorsun?
Ha, işinden kovuldun mu? Fakat üzülme, reis seni istiyor. Nereye? Ben şimdi kayyele
Hadi git. Piyano akortçusu geldi de.
Piyano bozuk değil. Burada işiniz yok. Hadi bakalım gidin.
Kaçamadın mı? Buraya mı saklandın sen?
Orada mı?
Şimdi görsün bu.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
Arkadaş sana ihtiyaç...
Hayatın bahasına da olsa onu büyüteceğim. Fakat bir çocuğun babaya da ihtiyacı vardır.